Abi kalkar mısın artık abi? Abi.
Ne oldu kardeşim, ne oldu? Beni niye uyandırıyorsun?
Abi annem sana dedi ki bakkala git iki ekmek al gel dedi de çünkü o yüzden.
Kardeşim, bugün de sen gidip al ekmeği, olmaz mı? Dün ben ekmek almaya gittim, bugün de sen ekmek al. Hem bu ekmeği annem ne kadar abartıyor ya.
Biliyorum da abicim ama ne yapabilirim? Benim annem ve senin annen işte. Abi hadi kalk sen almaya git. Ben daha küçüğüm.
Hayır kardeşim, ben bir şey almaya gidemem. Ben yoruldum dün akşam.
Abi bir de bana sürpriz yumurta alır mısın ya?
Kardeşim, deli misin ya? Hep aynı şeyleri istiyorsun benden. Kardeşim, onun içinde çikolata var. Gerçek yumurta da değil hem. Ve onun içinden sadece oyuncak çıkıyor, küçük oyuncaklar. Sürpriz yumurta yeme benden.
Tamam abi, senden sürpriz yumurta istemeyeceğim ama artık hadi kalk da ekmek almaya git.
Kardeşim, ekmek almak istemiyorum, anladın mı? Canım sıkılıyor.
Peki abi, ekmek almak istemiyorsan ben anneme söyleyeyim istemiyor diyeyim.
Hadi git söyle kardeşim anneme, ekmek istemesin benden.
Peki abi, söyleyeyim anneme ben.